Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Ticaret serisinin dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce videoyu beğeni atıp kanala abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. O zaman şimdi haydi videoya geçelim. Pazarımızdaki her şey satılmış kostüm dışında. Biz bir on beş çifteli on beş kılıç kostümü almıştık. Bu kostümü kırk M almıştık abi, satamamışız. Yapacak bir şey yok yani, o kostümü riskine girerdim. Yine olsa yine girerim. Şöyle abi on won altmış yedi M'lik bir satışımız olmuş. Yani toplam bizdeki parayla neredeyse on üç won bir paramız var. Bakalım bu videoda bunu katlamaya çalışacağız. O zaman şimdi haydi katlamaya geçelim. beş tane artılı hatırayı üç M'e buldum abi. Bunun tanesini ortalama olarak bir buçuk M'den satsak yedi buçuk M olur. Yani dört buçuk M buradan kar. Gayet güzel. on yedi M'e ızgara altın sudak buldum abi. Bunların tanesi dört M'den çok rahat gidiyor ve çok seri satıldığı için alacağım bunları. Hani buradan direkt kafadan bir altı M kar. on beş tane kurbağa balığı on M. Bunun tanesini bir buçuk M'den satarız ortalama. Bir on M ortalama bir karımız var buradan. seksen beş M'e ejderha alevi buldum. Bunu da alıyorum abi. yüz beş M'e bunu ortalama satarız. yirmi M'de buradan karımız var. Şöyle bir tane kostüm buldum. yedi gün beş saati var. on beş şimşek on E P absorbe abi. Erkek kostümü. bir won kırk beş M'e bunu alıyorum. Yarın Zodyak var hazır ve tam da Zodyaklık bir efsun. Yani bunu iki won'dan çok rahat satarız. Belki daha pahalıya bile gider. Ben iki buçuğa falan kurabilirim bunu. Baktım yarın öğle saatlerine kadar falan gitmedi. iki won'a düşürürüm. Yani bundan bir en kötü bir altmış M karımız var. altı tane Yabbi'yi altmış M'e buldum. Bunu alıyorum. Bunun tanesini on bir buçuk on iki M'den satarız. Bir on M'de buradan karımız var. iki tane geçit bileti on beş M. Bunu da alıyorum. Tanesini on M'den satarız. beş M'de buradan kar. Çok seri bir şekilde şuradan döviz bürosundan beş won çeviriyorum. Şöyle abi ruh kemeri buldum. beş won'a artı sekiz. Alıyorum, vallahi aldık. yedi buçuk won'a var ya çok rahat satılıyor bunlar. iki buçuk won çok temizinden kar. Çok iyi para, çok iyi. Vallahi iyi bulduk. bir buçuk M'de bir tane madencilik kitabı buldum. Bunu da alıyorum abi. iki buçuk M'e satarız bunu. iki yüz yetmiş M'e bir tane efsanevi safir var. Bunu alıyoruz abi. Bunu üç won'a atarız artık pazara. Bir otuz M hatta won çevirdik. Bir yirmi beş M karımız var. yirmi M'e bir tane silah fişi buldum. üç gün on beş saatlik sekiz güç sekize saldırı hızı var ve şu anda Nesne Market'ten silah fişleri gitti. O yüzden abi biz bunu çok rahat bir şekilde yetmiş seksen M'e satarız. Bir elli altmış M'de buradan karımız var. üç tane yılan kuyruğu artılayıp yüz elli K'ya buldum abi. Bunu alıyorum. Hani toplam bir buçuk iki M'e falan satarız bunu. Pazarda on won üç yüz elli dokuz M'lik satış yapmışız. Gerçekten güzel satış yapmışız. Ruh kemeri gitmiş. Ben ruh kemerinin bu kadar hızlı şekilde gideceğini düşünmüyordum. İyi abi iyi. Şu parayı bir çekelim. on bir won üç yüz seksen M paramız var şu anda. Bu parayla o zaman ticarete biraz daha devam edelim. üç tane şeytan hatırası artılı buldum. iki yüz K'ya sadece. Bunu alıyorum abi. Tanesini B M'den satarız. üç M kar direkt. yüz otuz dört tane sağlam ipi kırk M'den bulduk abi. Bunun tanesini dört yüz K'dan bile satsak en kötü ihtimalle buradan bir on iki on üç M falan karımız var abi.
on üçte beyaz inci buldum. on bir buçuk eme. Bunu alıyorum abi. Bunun tanesini bir buçuk M'den bile satsak hani en azından beş altı yedi M bir karımız oluyor buradan. İyi para. elli iki tane kutsama kağıdını altmış iki M'e buldum. Bunu alıyorum abi. Bunun tanesini bir buçuk M'den satsak ortalama olarak yetmiş beş yetmiş yedi M arası bir şeye satarız. Buradan da iyi bir karımız var. otuz iki M'den bir tane Nes yumurtası buldum. Bunu da alıyorum abi. Bunu kırk M'den satarız artık. sekiz M'de buradan karımız var. Bir arkadaş bayağı bir altın sudak kurmuş üç M'den. Bunların hepsini alacağım abi. Bunları çok rahat bir şekilde dört M'den satarız. Yani her aldığımız başına bir M kar. Ben bunları şimdi hemen bir toplayayım. En son ne kadar aldığımızı gösteririm. on iki tane alabildim. Tabi başkaları da çekiyordu. Yani yine de bir on iki M buradan direkt karımız var. Gayet güzel abi. altmış altı tane kurbağa balığını otuz M'e buldum abi. Bunu alıyorum. Hani şu anda piyasa yedi yüz K ama bunlar bir anda çıkabiliyor. Hani en kötü yedi yüz K'dan bile satsak kırk beş M ortalama bir para yapar. Hani bir on beş M'de buradan karımız olur abi. Çok iyi. yirmi dokuz tane mitril elli M. Bunu alıyorum abi. Hani ortalama olarak bir altmış M'e denk geliyor bunların toplamı. Bir on M'de buradan karımız var. Şöyle on dörtlü gümüş okeyleri bir won'dan buldum abi. Bunu alıyorum. Hepsini alacağım. Şöyle sonuncuyu da alalım. Şu anda gümüş okeylerin tanesi sekiz buçuk M'lere falan çıktı. Hani on ikilisi bir won'dan çok rahat gidiyor. Şuradan altı tane gümüş okey bize kalmış olur. Yani bir elli M buradan direkt karımız var. Çok güzel valla. on beş tane palamut balığını otuz M'e buldum. Bunu alıyorum abi. Tanesini üç M'den satarız. Bir on beş M'de buradan karımız olur. yirmi tane ork dişini otuz M'e buldum. Bunu da alıyorum abi. Bunun tanesini iki M'den satarız. Bir on M'de buradan temiz karımız olur. Gümüş okeyin tanesini yedi M'den buldum şöyle. Bunları alıyorum abi. Bunların tanesini hani sekiz M'den çok rahat satarız. Çok seri gittiği için daha da rahat olacak bizim için. Burada ne kadar varmış? Son bir on tane kalmış. Bu onluyu da alayım ben. Arkadaş o bir anda bitti lan. Ne oluyor? Oha bir anda bitti. Altın okey de var diyorlardı. Diyorlar dediğim arkadaş aşağıdan yazıyordu. C H iki şu anda burası. Alttan yazıyordu. Ben onun için gelmiştim de. Bir anda bitti. Herkes bir anda sömürdü. yedi tane aldık. yedi M kar direkt. altmış beş M titan okit buldum bir tane. Bunu alıyorum. Alamıyorum. Para yok. Hemen şöyle pazardan parayı çekelim. Pazarda da neredeyse on wonluk bir satış yapmışız. Neredeyse her şeyi satmışız. O palamutlar bir gitmemiş. Şöyle altmış beş M'i alalım. Bunu da yetmiş üç M'i falan satarız. Hani en kötü yetmiş M'i bile satsak beş M karımız olur abi buradan. Gayet güzel. on beş M'den şöyle üç tane cennetin gözü kolye buldum. Bunları alıyorum abi. Bunların her birinden böyle ikişer M falan kar edeceğiz. Normalde iki M kar için almam ama bunlar gerçekten çok seri satılıyor. Hani cebimde böyle para boşa duracağını bunları alayım, en azından bundan bir tık kar etmiş oluruz. Hani yarım saat bir saat içinde de satarız zaten bunları. Şöyle iki tane cennet kolye buldum. Biri on dört M'den, birisi on beş M'den. Bunların ikisini de alacağım abi. Bunları yirmi M'den satarız. Bir on M toplam karımız olur. Şöyle de bir tane art dört titan kalkan buldum. Bunu da alıyorum. on M'e falan satarız bunu. Abi şimdi çok ucuz bir şey buldum. Bir arkadaş yedili yeşil fasulyeleri şöyle bir won'dan kurmuş. Bunların hepsini alacağım. Ben buradan her aldığım başına ortalama olarak yirmi M kar ediyorum. Hani gerçekten çok güzel kar edeceğiz. Yeşil fasulyeler on yedi M'den falan çok rahat gidiyor. Alabildiğim kadar bütün parayla alacağım bunu çünkü çok güzel kar var ve yeşil fasulye hızlı satılan bir item. Tabi bu kadar fazla alınca O kadar abartı hızlı satamayacağız ama böyle çok güzel kar bırakıyorken almamak gerçekten olmazdı. Şöyle son şunu da alıyorum. Toplam buradan bir iki won karımız oldu. Gerçekten çok güzel abi. Fasulyelerden biraz daha devam ediyoruz abi. Şöyle yirmi M'den pembe ejderha fasulyeleri buldum. Bunları da alacağım. Hani şurada yirmi iki yirmi üç M'leri falan olduğuna dikkat etmeyin. Bunlar yirmi beş M'e çok rahat gidiyor. Birileri şunları çektikten sonra bizimkiler de satılacaktır. Bunlarda da her birinden beşer M kar ediyoruz. Toplam yirmi beş M de buradan kar. Bir tane ork dişinde B M'e buldum. Bunu alıyorum abi. iki M'e satarız. Temizinden B M kar. altı tane yeşil parlak parçayı on sekiz M'e buldum abi. Bunun tanesini dört M'den satarız. Ortalama bir altı M buradan kar. on altı tane gri boyayı üç M'e buldum abi. Bunun onları ortalama olarak dört M'e gidiyor. Bir üç dört M ortalama buradan karımız var. üç tane geçit biletini de yirmi yedi M'e buldum. Bunun da tanesini on bir M'den satarız. Bir beş buçuk altı M'de buradan karımız olur. Birer won'dan şöyle artı yedi titan kalkanlar buldum abi. Bunları alıyorum. Hani bunları ortalama olarak bir buçuk iki won arasından satmayı deneriz. Hani iki buçuk won'a gitmez de bir buçuk won'a gider bunlar. Toplam bir buçuk won buradan karımız var. Pazarda on beş wonluk bir satış yapmışız. Bu parayı alıyorum. Yatacağım abi. Yatmadan önce şu elimizdeki parayı bir değerlendireyim diyorum. Şöyle iki won'a bir tane kuşak buldum. Bunu alıyorum. Hani bunu ortalama iki won yirmi M falan satarız. Bir yirmi M karımız olur. Biraz daha böyle itemler arayacağım. Al sök demeyeceğim artık. Bulabildiğimi bulmaya çalışacağım. on M'e bir tane kral kaplanı buldum. Bunu da alıyorum abi. Bunu da artık on iki on üç M'den satarız. Şimdi şöyle bir iki won çevireceğim. Bu parayla ne yapacağım? Altın okeylerin fiyatı bayağı çıktı. kırk M'lere kadar çıktı. Ben de şöyle üç won'a sekizde altın okeyi buldum. Bunlardan yirmi şerem kar edeceğiz. Şöyle şu son ikisini de alıyorum. Bunlar sabaha kadar zaten seri bir şekilde satılır. Ortalama bir kırk M karımız olur buradan. Evet, pazarı kurmuştum. Şöyle on dört buçuk wonluk satış yapmışız. Yani dün gece en son kurmuştum. Şu an bir ertesi gecedeyiz. Hani gün içinde ticaret yapamadım. Oyuna bile çok fazla giremedim. on dört buçuk wonluk satışımız olmuş abi. Bu parayı alalım. Toplam şu anda yirmi üç, hatta neredeyse yirmi dört wonluk paramız var. Bakalım artık son birkaç item daha bakayım. Hani çok aşırı bakmayacağım. Belki yarın sabah da biraz bakarım. Ucuz bir şeyler alayım. Artık son son ticaretleri döndürelim. İki tane ork dişi iki buçuk M. Bunu alıyorum abi. Tanesini bunun iki M iki buçuk M'le satarız. Bir, bir buçuk iki M buradan karımız var. iki buçuk won'a bir tane şöyle on dokuz emiş kuşak buldum abi. Bunu alıyorum. Bunu ortalama olarak üç won'dan falan satarız. Bir elli M karımız var buradan. Bayağı bir sargı bezi artılı buldum. Onlusu elli M'den, bunlar şu anda yedi M sekiz M arası ve birkaç gündür de böyle yani takip ediyorum. Bunların hepsini alacağım abi. Yani tanesini yedi M'den bile satsak her aldığımız başına yirmi M kar ederiz. Bayağı da bir kurumuş arkadaş. Hani bunları alırsak gerçekten çok güzel karımız var. Biraz satması uzun sürer. Bunu biliyorum ama zaten bölümü burada sonlandıracağız. Birkaç gün pazar öyle açık kalır. Hemen yeni videoyu çekmeye başlamıyorum. Şöyle abi, toplam kaç tane aldık? dokuz tane aldık. Yani bir yüz seksen M buradan karımız var toplam. Gayet güzel. kırk dört tane kutsama kağıdı elli altı M. Bunu alıyorum abi.
Bunu ortalama altmış altı M falan satarız. Bir on M'de buradan karımız var. dört M'e bir tane kırmızı domuz kuyruğu kurdele buldum. Bunu da alıyorum abi. sekiz M'den satarız. dört M kar. iki buçuk won'a bir tane dragon başlık buldum şöyle. Artı sekiz. Bunu alıyorum abi. Bu dragon başlıklar ejderha çeliği kaskına nazaran bir tık daha fazlaya satılıyor. Hani en kötü üç won'a satarız bunu. Ama hani üç buçuk dört won'dan da satmayı deneyeceğim. En kötü elli M karımız var. Ama belki bir buçuk won da kar edebiliriz yani. Artık ticareti burada bitirelim. Son bir böyle pazarın kapanmasına yarım saat bir saat kalmışken pazara atmıştım itemleri. Tekrardan kuracağım ben yine aynı fiyatlardan. Şöyle aldığımız kuşak direkt satıldı bu arada. beş dakika falan beklemedi yani, direkt satıldı. iki yüz doksandan satıldı sanırsam. iki yüz doksana kurmuştum. Yani bu kadar hızlı gideceğini bilsem daha pahalıya kurardım ama neyse. Şimdi abi bu videoda ne kadar katladık buna bir bakalım. Şöyle hesap makinemizi açalım. Şu anda envanterde on üç won altmış dört M para var. Şöyle bir bunu yazalım abi. on üç won altmış dört M direkt cepte. Sargı bezlerinin tanesini yedi M'den sayıyorum. Bazıları yedi buçuk M'e gidecek, bazıları altı buçuk M'e gidecek ama ortalama yedi M diyorum. Toplam ne kadar sargı bezimiz var? yirmi, kırk, elli dört, altmış bununla beraber. Arka sayfada otuz tane daha var. Toplam doksan tane sargı bezi artılımız var. Yani altı yüz otuz M'de direkt burası yapıyor. iki yüz doksan üç M pazarımızda var. Hatta iki yüz doksan dört M. Bunun dışında abi şöyle bir Dragon Çelik başlığımız var. Ben bunun dört won'dan gideceğine inanıyorum ama en düşük fiyatı hesaplıyorum. Ya Dragon Çelikler gidiyor çoğunlukla dört won'dan falan ama hani ben yine de üç won diyorum. üç won'dan zaten banko gider. Kutsama kağıdımız var kırk dört tane. altmış dokuz M buna diyorum. Domuz kuyruğu kurdelemiz var. sekiz M yedi yüz yetmiş yedi K yapmış. sekiz M buna diyorum. Yeşil parlak parçamız var. üç buçuk M bu. üç M diyorum buna da. Şöyle pembe ejderha fasulyemiz var. yirmi dört buçuğa bunu atmışız. yirmi dört de buna diyorum. Hani abi neredeyse yirmi yedi won para yapmışız. yirmi altı won doksan iki M. Bölümün başında bir on iki buçuk on üç won'la falan başlamıştık sanırsam. O civarda bir şeydi. on iki on üç won'la falan başlamıştık. Gerçekten iyi katladık. Kaç gün geçti? Ya toplam gün açısından pek bir şey diyemem çünkü şöyle oldu. Mesela atıyorum beş gün bile desem ben bugünlerde mesela bazen hiç girmedim. Hiç ticarete bakmadım bile. Bazen de mesela o gün full ticaret yaptım. Hani toplam bir altı yedi gün gibi bir süre geçti büyük ihtimal. Ama dediğim gibi hani iki günü üç günü falan öyle bakmadım bile neredeyse. Yani baktım günlerde ama baktım yani iyi bir şekilde baktım. Yani elli won'a gerçekten yaklaştık. elli won'un yarısını geçtik. Yani yüzde elli, yüzde elli beş seviyelerine falan geldik. Tabii paramız ne kadar çoğalırsa o kadar rahat parayı katlayabiliyoruz. Gitgide zaten bölümlerde fark ettiyseniz daha fazla katlamaya başladık. Hani ilk bölümde bir won, ikinci bölümde altı won katladık, yedi won yaptık onu. Bir sonraki bölümde yine yedi won falan katladık. Şimdi de ortalama on dört on beş won falan katladık. Bakalım kim bilir belki diğer bölüm biter bile ticaret videosu. Bilmiyorum ama yani bunun garantisini veremem size. Videoyu da burada dediğim gibi noktalayalım o zaman. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.